Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, YouTuber'ların videoları ne kadar güzel olmuş diye puanlayacağız.
Sen ilk videosu muydu, ikinci videoyu? İlk attığım video.
Şimdi bu videodan başlıyoruz.
Ay en son attığım.
Çok güzel, dandik. Herkes buradan yapıyor zaten. Bunu dandik diyelim.
بركان، لا تخاف لا تخاف، الحين بساعدك.
Dandik.
ما قدرت، شو أسوي؟ آه. بسرعة بسرعة.
Çocuk videoları gibi bir şey yani.
Okay okay، الحين بساعدك. Yes، ساعديني ساعديني. آه، ما في فايدة.
Arda
آه. درج درج، الحين بساعدك. Yay.
Like.
Yani farklı şey yok artık. Ha, araba, araba, araba
الحين بساعدك.
Son güçte. Sonra ayakları kaldır.
Oha, birinci
E, diğer koltuktan birbirlerine ulaşsalar daha mantıklı değil mi? Şuraya giderler. Daha mantıklı.
ما أقدر أطلع.
Öyle yapacaklarını dandik. Dandik bir şey yani. Ben beğenmedim. Evet, diğer videomuza geçiyoruz. Diğer videomuza geçiyoruz. Evet, şimdi de ee, şey
Dragon Storm Fantasy şimdi oyuna gir.
Sana videolarımı rahatlatıcı video. O altı olmuş.
slime videosu.
Ben de o.
O hiç rahatlatmadı artık. Rahatlamış gibi yapıyorum. Bak. Nehir'in en sevdiği slime. Ay. Dur. Nehir'in en sevdiği slime türü arkadaşlar. Oo. Ya ben böyle kaldırmayı sevmiyorum. Bilmiyorum neden. Oo, ama sonrası çok güzel olduğu için biraz sevebilirim. Ya bu güzelmiş ya slime videoları. Ya
Rahatlandım Eylül slime'ı görünce.
Beyler ben bir
dum tek tek. Bang bang tek tek.
Aynen Emrah.
Oh oh oh.
Çok güzel. Gri sevmem ama güzelmiş. Oo, benim sevdiğim su gibi olanlardan işte. Ben bunları seviyorum. Su gibi. Ama belki gri olduğu için su gibi değil. Mavi olsaydı su gibi olurdu. <laughs> Oh oh. Şu piyano çok seviyorum ya. O kadar seviyorum ki anlatamam. Neyse ilerletelim. İlerletelim. Ben video, böyle videoları çok severim. Oh oh. Mis gibi. Oh şimdi çat çat çat. Oh mis. Yine çat çat. Neyse diğer ay, diğer videomuz. Oy <laughs> tam sanki. Neyse diğer videomuza geçelim hadi. Diğer videomuza geçelim. Evet devam ediyoruz yani internet var mı biraz? Oh mis. Oh mis. Oh mis. Her şeyde oh mis diyorum ben de. Kesin makyaj malzemeleriyle oynayacak. Ben biliyorum onların işlerini. Makyaj malzemeleriyle oynuyor bu görünmezciler.
Oğlum Arda, ben seninle telefonla konuşuyorum.
Yok.
Videonda mı ses geliyor anlamıyorum.
Oh bir de öyle kesiyorlar, şey yapıyorlar ya. Mis şekiller falan çıkıyor. Ay bir de yiyece- Oh canım çekti. Yemek çekti canım. Bunu yemeye çekti. Canım bunu yemek istiyor şu an herhalde.
Bunda ne oluyor?
Eylül. Bilmiyorum onu.
Arda.
Rengi değişiyor herhalde.
Hayaller kostüm olması, gerçekler kostüm yok. <laughs>
Anam. Bir dakika, bunu slime'ın üstüne mi yapmıştı? Ben fark etmedim. Tabağın üstüne yapıyor zannettim.
Oğlum vallahi ben şurada ne oluyor anlamadım.
Oh mis. Vallahi çok güzel oldu ya. Ama rengi biraz kötü oldu sanırım. Ben bunu birazcık sevmedim. Şöyle bakayım da diğer.
Nereye?
Oh rahatlatıcı da video izletiyorum sanki size.
Onlar
Azıcık konuşmayayım da izleyin. Bunun gibi videolarda sesini duymak için şey yapıyorsunuz. Konuşma, konuşma diyorsunuz. Şu yeşil olandan dudağını sürünce kırmızı oluyor bu arada. Gerçek değil. Bir şey. Oo. He, kabını da alacak. Tamam pardon özür konuşmuyorum.
Arda ne kapatıyor? Neden kapattın?
Annen çağırıyor Nehir. Kızlar diyor.
Ne?
Bizi çağırıyor.
E, şey dondurma yiyeceğiz.
Pasta.
Acaba bu kızlar neden pastalarını gelip yemiyorlar?
Kanka. Ha.
He?
Ben video çekiyorum şu anda.
Ne, benim telefonumu bir iki dakika verir
Ne?
Anne dur.
misin?
Şu Eylül'e bir şey yapacağım.
Oo, kırmızı.
Kanka bana link atsana Brawl Stars'ın.
Babaanneme mi attı?
Hadi.
E bak.
Bakayım bir.
At lan.
İşte aldım.
Tamam sen şimdi şey yap.
Alarsın.
He, sen var ya bana kalp atmışsın. Ben de diyorum ne yapacağım?
Atıyorum.
Ay kahverengi oldu.
Eylül
İğrenç. Hangisini istiyorsan o senin olsun.
O like'ları getiririm.
Hangisi sen hangisini istiyorsun? Ben
Eylül getirsene bir telefonu.
Ben bunu sürüyorum bu.
Bir şeye bakacağım. Gel.
Brawl Stars'a mı gireceğim?
Yok.
Ama videodayım.
Bu elemi kim alacak testi yapalım mı?
Dur şunu arkadaşlar.
Hep dur dur. Arkadaşlar şu anda bir tane kanal tanıtacağım. Neydi lan adı? Ha. Lord Zehir. Lord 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 Zehir yazarsanız en üstte kalan bir tane şu sekiz abonelik şeye şuradan, dur şu değil. Bu video değil. Bu videosuna like atın. on like lazım.
Like, like.
on like atınca size bir hediye verecek.
Yalan söyleme.
Evet.
O zaman like at.
Evet, sekiz like var. Size atın.
Ben attım ha.
Evet. Abone olacağım mı?
Yok abone olma. Beni tanımıyorum ya.
Arda bak bu Spike var ya.
O mu?
Aha. Ah. Bekle bekle, ben o like'ları sana göstereceğim.
Neyse arkadaşlar biz videomuza devam edelim. Neyse başka bir videoya geçmiş oluruz. Güzelmiş.
Ne?
Abim kışkırtma videosunu abime gösterelim mi?
Biz ya bir şey olmaz izlemesin anne.
Silir mi ki acaba?
Arkadaşlar videoyu bulmaya çalışıyorum iki dakika.
Telif atacağım.
Evet diğer videomuza geçtik.
Tamam. Kimindir?
Kamp ateşinizi yakarken asla benzin kullanmayın. Benzin çok hızlı yanar ve dumanı zararlıdır.
Bilmiyorum.
Ayrıca lütfen çevrenizdeki çalıları da yakmayın. Muhtemelen yanamayacak kadar yaş olurlar ya da alevler kontrolünüzden çıkabilir.
Ha orada.
Uzun süreli ve güvenli bir ateş için piramit yöntemini kullanın.
Neyse arkadaşlar. Buna on üzerinden on veriyorum.
beş. Ateşi yaktınız ve sıra yemeğe geldi.
Çünkü bu kanalı çok seviyorum.
on beş dakikalık arayışınızın ardından yiyecek bir şeyler buldunuz.
Neyse bugünlük bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı sonra oy arkadaşlar.
Ama bulduklarınızın hepsi yenebilir şeyler.
Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.